Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Almanya'da yaşayan tüm vatandaşlarımızın cüzdanını çok yakından ilgilendiren enflasyonla ilgili bir gelişmeyi sizlerle paylaşacağım. Bunun yanı sıra hepimizin merak etmiş olduğu soru şu: gıda fiyatlarına ya da yaşayabilmemiz için gerekli olan ürünlere daha fazla zam gelecek mi? İşte bu yayınımızda bu sorunun yanıtını vereceğiz. İşçiler, emekliler, sosyal yardım alanlar lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü geleceğinizle ilgili, önümüzdeki ayları planlayabilmenizle ilgili çok çok önemli bir haberi paylaşacağım. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızda eğer beni yurt dışından izliyorsanız, Türkiye dışından izliyorsanız hepiniz için çok çok önemli bir müjdeyi paylaşacağım. Eğer siz de Türkiye'de benim bir gelirim olsun, benim Türkiye'de bir emekli maaşım olsun diyorsanız lütfen siz de bu yayını sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendiler, yurt dışında yaşayan çocuğu olan hanımefendiler, mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, geçmişte Türkiye'de sigorta girişi olanlar ve olmayanlar, Türkiye'de askerlik yapmış olanlar ve yapmayanlar, lütfen bu yayınımızı dikkatli bir şekilde takip ediniz. Yaşamış olduğunuz ülkede ister çalışın, ister sosyal yardım alın, ister emekli olun, ister malulen emekli olun, yaşamış olduğunuz ülkede bu yayın sizin için de çok çok önemli. Türkiye'de emekli maaşına giden yolda artık adım atma zamanınız geldi. Benim de bir gelirim olsun diyorsanız, ev hanımları özellikle bu fırsatı kaçırmasınlar. Çalışmış olabilirsiniz geçmişte, yaşamış olduğunuz ülkede, hiç fark etmiyor. Özellikle çocuğu olan hanımlar da lütfen bu yayını sonuna kadar takip etsinler. Artık Türkiye'de sizin de bir emekli maaşınız olabilir. Her ay bankaya sizin de bir maaşınız yatabilir. Bununla ilgili gelişmeyi, müjdeyi bu ekrandan sizlerle paylaşacağım. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın. Almanya'da son elli yılın zirve enflasyonu açıklandı.
Buna göre enflasyon geride bırakmış olduğumuz ayda yüzde sekiz nokta yedi. Bu enflasyon rakamı Avrupa için rekor, Almanya için elli yılın rekoru ve önümüzdeki aylarda bu enflasyon rakamlarının daha da artması bekleniyor. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Cebimizdeki paranın alım gücü düşecek. Fiyatlar artmaya devam edecek. Özellikle gıda fiyatlarının artacağı konusunda emin olabilirsiniz. Bakın nasıl artacak onu anlatacağım. Onun öncesinde artan fiyatlarla ilgili, bakın gıda fiyatları ile ilgili ilginç bir araştırma var. Şimdi yapılan bu araştırmaya göre Almanya'da yiyecek içecek üreticileri fiyatlarını iki bin yirmi birin başından bu zamana kadar yüzde on altı nokta altı ortalama arttırdı. Sıvı ve katı yağlar yüzde elli üç arttı. Un yüzde sekiz arttı. Makarna yüzde on dokuz ortalama arttı. Yukarısı var, aşağısı yok. Şimdi değerli izleyicilerimiz bakın özellikle gıda ürünlerinde fiyat artışı olacak diyoruz. Nasıl olacak? Çiftçiler, dünyanın her noktasında çiftçiler ellerinde özellikle geçen yılın tohumlarını tutuyorlardı. Bunları ektiler, hasadı topladılar ve sattılar. Zirai donatım ya da zirai ilaçlar geçen yılın ilaçlarıydı. Bunları kullandılar ve bitti. Hayvanlarına almış oldukları yemler geçen yılın yemlerini kullandılar ve bittiler. Artık çiftçilik, hayvancılık yapanlar yeni yıla hazırlanabilmek için daha pahalıya yem alacak, daha pahalıya tohum alacak, daha pahalıya bu ilaçları, zirai ilaçları alacak. İşçilik de daha da pahalı olacak. Mazot da daha pahalı olacak, benzin de, elektrik de daha pahalı olacak. Bu ne demek? Maliyetler artacak demek. Bu durum neye yansıyacak? Tabii ki bizim markette, çarşıda, pazarda satın almış olduğumuz tüm gıda ürünlerine yansıyacak. Etten tutun makarnaya kadar. Her şeyin fiyatı artacak. Hani bir laf var ya, görünen köy kılavuz istemez diye. Bu iş aynı böyle. Bu kadar basit. Hesap bu, kitapta bu arkadaşlar. Onun için özellikle Avrupa ülkelerinde vatandaşın almış olduğu maaşlarla geçinebilme ihtimali azalıyor.
İşçiler, emekliler, sosyal yardım alanlar kara kara ben ne yapacağım diye düşünüyor. O nedenle de bir an önce bu ülkeleri yöneten siyasetçilerin gerçek anlamda bir sosyal yardım ya da gerçek anlamda bir vergi indirimine gitmesi gerekiyor. Çalışandan, emekliden kesilen vergilerin azaltılması gerekiyor. Sosyal yardımların mevcut Avrupa şartları içerisinde en az yüzde elli arttırılması gerekiyor. En düşük emekli maaşı bin dört yüz euro olması gerekiyor. Çalışan bir kişinin en düşük maaşı, asgari ücreti iki bin euro olması gerekiyor. Evet, bugünkü rakamlar bunu gösteriyor. Ev kiraları uçtu. Markette, çarşıda, pazarda yangın var. Biz bunları anlatırken belirli bir hesap üzerinden anlatıyoruz. Vatandaşın geçinebilmesi için gereken para bu arkadaşlar. Siyasetçiler bunu görüyor mu? Hayır. Önümüzdeki yıllarda, aylarda görecekler mi? Yine hayır. İdare edin olacak. Kıymetli izleyicilerimiz, gelecekte bir gün gelecek. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın eskiye göre, geçmiş yıllara göre hayat standartları maalesef iyi değil. Vatandaş gelecekle ilgili kaygılar duyuyor. Hal böyle olunca da vatandaş kendisine bir çıkış yolu arıyor. İşte bu çıkış yollarından bir tanesi de Türkiye'de emeklilik arkadaşlar. Vatandaşımız geçmişte iki bin on dokuz yılında bir yasa çıkartıldı Türkiye'de, dedi ki ben artık emekli olamam dedi. Şimdi bu yayınımızda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın Avrupa'dan Avustralya'ya kadar nerede yaşıyor olursanız olun, Türkiye'ye gitmeye gerek yok. Bugün Türkiye'ye gidiyorum dese bir kişinin maliyeti en az bin euro. Gittisi geldisi bilmem ne. Şimdi artık Türkiye'de herkesin emekli olması için, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli maaşı alması için adım atma zamanı geldi arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. WhatsApp hattı bu. WhatsApp'tan yazacaksınız. Artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki numaralı WhatsApp hattına şunu yazacaksınız. Biz emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz. Ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Peki kaç para ödeyeceksiniz? Bakın, emeklilik danışmanlığı sadece bizim kanalımızın izleyicileri için kısa bir süreliğine yüz yirmi euro arkadaşlar. Ek bir ücret yok. Ne önceden ne de sonradan, ne emekli maaşı bağlandıktan sonra hiçbir ödeme yok. Sadece yüz yirmi euro. Siz yüz yirmi euroya ne alacaksınız peki? Tüm emeklilik danışmanlığınızı alacaksınız. Durumunuzun tespit edilecek. Durumunuzla ilgili olarak detaylı bir çalışma yapılacak. En az devlete para ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız ortaya çıkartılacak. Emekli olmaya karar verirseniz yine Özgür Bey, sosyal güvenlik uzmanı, sizin Türkiye'ye gitmeden tüm işlemlerinizi S G K'ya gidecek, tüm müracaatları yapacak, dilekçeleri verecek. Sizin adınıza tüm işlemleri yine Özgür Bey yapacak. Sizin Türkiye'ye hiçbir zaman gitmenize gerek kalmadan yattığınız yerden yüz yirmi euroya arkadaşlar hem kendiniz için hem aileniz için hem eşiniz için böyle bir imkan. Yani bu imkan sadece kanalımızın izleyicileri için. Kısa bir süreliğine geçerli. Şimdi bundan en çok hanımefendilerin yararlanması için ben Özgür Bey'den özel bir ricada bulundum. Dedim ki Özgür Bey bakın. Hanımlar, annelerimiz, eşlerimiz ömürlerini bizlere, çoluk çocuğuna adar, eşine adar. Geriye dönüp baktığında elde avuçta hiçbir şey yok. Ömür geçmiştir. Türkiye'de bir emekli maaşı bile yoktur. Onun için bu kampanyadan, bu büyük fırsattan bu vatandaşlarımızın, hanımların yararlanması için Özgür Bey'den ayrıca bir indirim istedim. Eğer hanımlar eşleriyle beraber, eşinizle beraber danışmanlık alırsanız size yüzde elli indirim. Normalde bir kişi yüz yirmi euroya, iki kişi iki yüz kırk euro ödemesi gerekiyor ama iki yüz kırk euro ödemeyeceksiniz. Karı koca birlikte danışmanlık alırsa yüz seksen euro ödeyeceksiniz. Yani hanımlara eşiyle beraber ama danışmanlık alırsa yüzde elli indirim var. Ha, hanımlar tek başına danışmanlık alırsa yine yüz yirmi euro ödeyecekler. O ayrı. Şimdi arkadaşlar vakit şu anda düşünme vakti değil. Kendi geleceğinizle ilgili, eşinizin geleceğiyle ilgili adım atma zamanı, adım atma vakti. Şimdi ekranın altındaki bu telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki kendim için ya da kendim ve eşim için ya da gençler size söylüyorum anneniz babanız için, annem babam için emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Bu kadar basit. Bak tekrar ediyorum. Şunu yazıyorsunuz. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Bu kadar. Başka bir şey yok. Ha, eşiniz için almak istiyorsanız eşim ve kendim için yazacaksınız. Bu kadar. Bakın Çocuklarınız için de otuz, kırk, elli kaç yaşında olduklarının bir önemi yok. Onların geleceği için de mutlaka ama mutlaka bundan istifade edin. Aile indirimi var. Bu aile indiriminden yararlanın. Şimdi diyebilirsiniz ya gençlerin emeklilikte ne işi var? Asıl onlara lazım. Gelecekte bir gün gelecek onların da emeklilik planlaması yapılacak. Emeklilik planlaması yapıldığında vatandaş ne yapacağını biliyor. Hangi adımları atması gerektiğini biliyor. Nasıl hazırlık yapması gerektiğini biliyor. Ya arkadaş bak o kadar önemli bir şey anlatıyorum ki. Sadece yüz yirmi euroya geleceğine yatırım yapıyorsun. Allah aşkına nereye harcamıyoruz yüz yirmi euroya? Ya çocuğun eline versek suratını çevirir beğenmez ya. yüz yirmi euroya biz geleceğimizle ilgili, ailemizin geleceğiyle ilgili adım atıyoruz. O kadar önemli bir şey. Hiç artık Ali'ye, Veli'ye gitmeye gerek yok. Kapı kapı dolaşmaya gerek yok. O bunu dedi, bunu bilmem ne dedi emeklilik için. Bunların hepsini unutuyoruz. Net en doğru bilgi, en doğru danışmanlık, emeklilikle ilgili en doğru işlemleri yaptırmak istiyorsak yapacağımız tek bir şey var. Ekranın altındaki WhatsApp hattına emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diyeceğiz. Bu kadar. Şu anda hangi gün olursa olsun, hangi saat olursa olsun, beni nereden izliyorsanız izleyin. Hemen şimdi yazıyorsunuz. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan arkadaşlarımız size bir hesap numarası yazacaklar. Hesap numarasına yüz yirmi euroyu ödedikten sonra makbuzunu yine bu WhatsApp'tan göndereceksiniz. Fotoğrafını çekeceksiniz ya da ekran görüntüsünü göndereceksiniz. Size hemen randevu verilecek. Bu randevu sonrasında Özgür Bey'le canlı olarak cep telefonunuzdan görüntülü bir şekilde görüşeceksiniz. Özgür Bey sizin röntgeninizi çekecek. Yani emeklilikle ilgili tüm araştırmanızı yapacak. En ucuz bir şekilde nasıl emekli olacağınızı ortaya çıkartacak. Ve sizin tüm işlemlerinizi Türkiye'ye sizin gitmenize gerek kalmadan Özgür Bey yapacak, S G K'ya gidecek, formlarınızı dolduracak, dilekçelerinizi verecek, tüm müracaatlarınızı yapacak. Ek hiçbir ücret yok. Sadece yüz yirmi euroya kıymetli izleyicilerimiz. yüz yirmi euroluk bu fırsatı kaçırmayın. Kısa bir süre sonra bu bitecek. Fiyatlar artacak. Benden size söylemesi. Sonra bana demeyin ki Fatih Bey biz kaçırdık, yetişemedik, görmedik, duymadık demeyin benden size söylemesi. Çünkü yüz yirmi euroya danışmanlık olmadığını, bakın işlemleri yaptıramayacağınızı ben de çok çok iyi biliyorum.
Düşünsenize, Almanya'dayız, Fransa'dayız, Hollanda'dayız, Amerika'dayız, Kanada'dayız, Avustralya'dayız. Yattığımız yerden sadece yüz yirmi euroya emeklilik işlemlerini yaptırıyorsunuz. Gitmeye bile gerek yok. Bugün gidiyorum desen zaman lazım, para lazım. Yok, bunlara gerek yok. Şimdi kendinizle ilgili, ailenizle, eşinizle ilgili adım atma zamanı geldi. Herkes artık Türkiye'den emekli maaşı alsın istiyorum. Herkesin Türkiye'de bir güvencesi olsun. Doktora gittiği zaman para ödemesin. Ali'ye, Veli'ye bilmem neye ağız burun eğmesin. Kendi işini kendi yapsın kardeşim. Onun için bizim kanalımızın izleyicileri için büyük bir fırsat. Şimdi artık düşünme zamanı falan değil. Artık sadece yüz yirmi euroya siz geleceğinizi planlayacaksınız. Geleceğinize adım atacaksınız. Bugüne kadar bu büyük fırsattan istifade eden pek çok vatandaşımız var. Hepsine bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyorum. Emekli maaşı bağlananlar var. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kendiniz, eşinizle, sevdiklerinizle, çoluk çocuğunuzla güle güle bu paraları harcayın. Hala danışmanlık alanlar var, müracaatları yapılanlar var. Tümü için arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bu fırsattan siz de istifade edin. Sizin de emekli maaşınız bağlansın. Emeklilik gibi böylesine önemli bir şeyden siz de istifade edin. Hayatta bir sefer emekli oluyoruz arkadaşlar. Doğru insanlarla adım atın, uzmanıyla adım atın ve işlemlerinizi geç kalmadan bir an önce yaptırın. Bu fırsat bir daha gelmeyecek benden size söylemesi. Hangi ülkede yaşıyor olursanız olun. Kaç yaşında olursanız olun. Mavi kartlar, pembe kartlar, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı geldi. Tüm vatandaşlarımıza buradan şunu söylüyorum. Kapı kapı gezmeyin. Paranızı gidip üç dört bin euro danışmanlık ücreti falan ödemeyin. Sadece yüz yirmi euroya kendinizle ilgili, ailenizle, eşinizle ilgili adımı atın. Evet kıymetli izleyicilerimiz, şu anda WhatsApp hattının başında bulunan arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyor. Onlar size hemen cevap verecekler, hesap numaralarını verecekler. Hemen şimdi artık düşünme zamanı değil, bitti düşünme, harekete geçme zamanı. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese önce sağlık diliyorum. Ardından sevdiklerinizle beraber mutlu bir ömrünüz olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.